Merhabalar. İstersek ayrı ayrı yapmadan da çözüme ulaşabiliriz. X'in değer aralığını elde edebiliriz. Bununla birlikte kullanışlı bir çözüm olmuyor. Şu şekilde yapalım, görelim. Öncelikle her taraftan iki x çıkaracağız. Buradan iki x çıkarıyoruz. Buradan da iki x çıkarıyoruz. Buradan da iki x çıkarıyoruz. Her taraftan iki x çıkardık. Neden iki x çıkardık? Şuradaki iki x'ler sadeleşsin. Amacımız x'i elde etmek olduğu için x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. üç x eksi iki x'ten x oldu. X artı iki. Bakın burada x yalnız kalabilir. Burada üç var. Burası da dört x eksi iki x'ten iki x eksi on bir oldu. Şimdi x'i yalnız bırakmak için her taraftan iki çıkarıyoruz. Burada x kaldı. iki çıkardığımızda bir kaldı. Burada da iki çıkardığımızda iki x eksi on üç oldu. Bakın şu kısımda x'i yalnız bırakmayı başardık ve ne oldu? X'in birden büyük olduğunu elde ettik. Bunu not alıyoruz. Bununla birlikte x'in kaçtan küçük olduğu bilgisini henüz elde etmedik. Bu nedenle bir de onu elde etmemiz gerekiyor. Zannediyorum çözümün kullanışlı olmadığını gördünüz. Hani hepsini birlikte hareket ederek, her tarafı birlikte kullanarak çözüm yapmanın. X'in kaçtan küçük olduğu bilgisi için de bakın eşitsizliğin şu kısmını kullanacağız. Bu eşitsizlik üzerinde yeniden çalışacağımız için onu şuraya alıyorum. iki x eksi on bir. Yani aslında her taraftan yine iki x çıkardık. Bu sefer şu kısmı sağ taraftaki x'i, şuradaki x'i yalnız bırakmak için devam ettireceğim. Şimdi her taraftan düzeltiyorum. Her tarafı on bir ekliyorum. Burada eksi on bir olduğu için on bir ekliyorum. Burası x artı on üç oldu. Burası üçe on bir ekliyorum. on dört oldu. Buraya on bir ekleyince ne olur? Eksi on bir artı on bir sadeleşir. iki x. Neden on bir ekledik? X'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Bakın burası iki x oldu. Yalnız bırakmak için son hamle olarak her tarafı ikiye bölmeliyiz. X artı on üç bölü iki. on dördü ikiye bölersek yedi. iki x'i ikiye bölersek ikiler sadeleşir x. Bakın burada da x'in yediden küçük olduğu bilgisini elde etmiş olduk. birden büyük yediden küçük olduğuna göre x bir ile yedi arasında oldu. Evet, burada x'i yalnız bırakırken ne oluyor? İşlemin bakın şuradaki işlemde gereksiz yere şu sağ tarafta diğer tarafta yaptığımız işlemlerle aynı işleme tabi tutulduğu için gereksiz yere bu tarafı da takip etmek durumunda kalıyoruz. Ve sağdaki işlemde de gereksiz yere sol tarafı takip etmek durumunda kalıyoruz. Oysa bizim elde edeceğimiz bilgiler bakın burada burası, burada da burası. Dolayısıyla gereksiz yere işleme koyduğumuz burada sağda ve solda kısımlar var. Bu nedenle ayrı ayrı çözersek, yani şurayı ayrı değerlendirirsek buradan x'in birden büyük olduğunu, bu tarafı da ayrı değerlendirirsek buradan da x'in yediden küçük olduğu bilgisini elde ederiz. Böylece bu iki bilgiyi kullanarak yine aynı sonuca ulaşırız. Böylece şurada belirttiğimiz gibi sağ tarafta ve sol taraftaki işlemleri de gereksiz yere diğerleriyle birlikte takip etmemiş oluruz.